Hava aracı Y K'yı.
Y K'yı dinlemede.
Hava aracına güç verebiliriz. Hava aracı çevresi emniyetli, kalkışa hazır.
dört Kasım iki bin yirmi Akıncı prototip bir hava aracımız yaklaşık iki saat önce Çorlu'dan havalandı. Orta irtifada sistem tanımlama testlerimizi gerçekleştirdik. Sonrasında uzak meydana iniş denemeleri yaptık. Önce yaklaştı, alçaktan pas geçti. Sonrasındaki denemede de tekerlerini koyup tekrar kalktı. E, şimdi de dönüp meydana, Çorlu'ya inecek. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.